Merhaba Çağ Okulu'nun akıllı ve zeki öğrencileri. Bugün sizlerle bardak oyunu oynayacağız ve algoritmik bir bardak oyunu oynayacağız. Nedir algoritmik bardak oyunu ya da algoritma nedir? Algoritma problem çözme becerisidir ve bugün sizlerle bununla ilgili bir çalışma yapacağız. İşlem basamaklarını doğru adımlarla takip ederseniz başarılı olmama şansınız yok. O nedenle size bir şablon hazırladım ve oyunu nasıl hazırlayacağınızı anlatıyorum. Evet, buradaki şablona göre koyu renkli bir bardak hazırlayacağız ya da herhangi bir renkte olabilir. Farklı olacak sadece diğerlerinden birazcık daha. Yukarıyı, solu, sağı ve aşağıyı gösteren bardaklar hazırlıyoruz. Nasıl hazırlıyoruz? İşte bu şekilde bardaklarımızı hazırlıyoruz ve bardaklarımızın üzerine ne yapıyoruz? Sağ, sol, yukarı, aşağı işaretlerini koyuyoruz. Gazlı kalemlerimize yapabiliriz bunu. Ve ben şimdi buradaki şekli ortaya çıkarabilmek için bu köşeden başlayarak bardaklarımı önce birinci katını, sonra ikinci katını, daha sonra üç, dört ve beşinci katını yerleştireceğim. En sonunda göstereceğim size. Bakalım aynısı olmuş mu diyeceğiz ve size bunun gibi bir alıştırma kağıdı daha hazırladım. Bunu da videonun sonunda fotoğraf olarak paylaşıp sizin de aynısını yapmanızı isteyeceğim. Dediğim gibi isterseniz kendiniz de böyle bir ailenizden destek alarak böyle bir şablon oluşturup bana gönderebilirsiniz. Hadi bakalım. Başlıyorum. En alttan başladım. Sol köşeden başlıyorum. Siz sağdan da başlayabilirsiniz. Fark etmez. Soldan başlıyorum. Ne yaptım? Koyu renkli bardağı koydum. Sonrasında ne varmış? İki tane sağ bardağı yan yana ve bir koyu renk bardak ve bir de sol tarafı gösteren, değil mi? Bardağımız bu şekilde dizdik. Ben kameradan gördüğüm için şu anda tabii ki ters çıkıyor, değil mi? Evet. Yukarıyı gösteren, aşağıyı gösteren bir bardak. Solu ve yukarıyı gösteren bir bardak. Solu ve elimdeki bardaklardan yukarıyı gösteren bir bardak. Sonrasında üçüncü kata geçiyorum. Hazır mısınız? Üçüncü kata geçiyorum. Üçüncü katı bu şekilde oluşturuyoruz. Evet, bir koyu renkli, sonrasında sağı gösteren bir bardak, varmış. Aşağıyı gösteren bir bardak varmış ve dördüncü kat. Hazır mıyız? Bir yukarıyı bir de aşağıyı gösteren tam ortalarına koyacağımız iki bardak. Önce yukarı. Neredeymiş bu? Önce yukarı ve sonra aşağıyı gösteren bardak. En son kata hazır mısınız? En son kat. En son kat geliyor ve en son katta da koyu renkli bir bardağımız varmış. Bir bakın bakalım. Aynısı oldu mu? Bence oldu. Evet, aynısı oldu. Size bu algoritma planını fotoğraf şeklinde göndereceğim ve siz de aynısını yaptığınız videoları benimle paylaşacaksınız. Hoşça kalın.